Deprem e, konusunda yapılmış ve yapılacak şeyleri anlatmayı planlamıştım. E, deprem konusu aslında bizim e, topluma kendimizi çok kolay anlatabildiğimiz bir konu değil. Çünkü doğanın kendi içerisinde çok farklı dinamikleri var. Bu dinamiklerin içerisinde çok yavaş ya da çok hızlı gelişen bir takım doğal olaylar var ve bunları anlamakta, anlatmakta çok zorluk çektiğimiz kesimler var. Bunlardan bir tanesi de aslında e, doğadaki olayların ne kadar yavaş seyrettiği. Şimdi aslında bize hep ilkokuldan bu yana öğretilmiştir. Demişlerdir ki varlıklar ikiye ayrılır, canlı varlıklar, cansız varlıklar. Biz jeologlar için aslında bize hep cansız olarak öğretilen kayalar canlı varlıklardır. Kayalar da doğarlar, kayalar da büyürler, hatta hamile kalır, doğururlar ve e, zaman içerisinde ölür giderler. Fakat bu olaylar o kadar yavaştır ki biz bu çok yavaş olayları algılayamayız. Bunu ben şöyle örnekle anlatmak isterim. Tırnağınıza bakarsınız, bir daha bakarsınız, bir daha bakarsınız, bir daha bakarsınız. Hiçbir şey değişmez. Ama iki gün sonra bakarsınız ki tırnağınız uzamış. Bizim de şu anda bulunduğumuz yeri sabit olarak düşünüyoruz. Ama diyelim ki İstanbul'daki bir arkadaşla aramızdaki mesafeyi çok net olarak ölçmüş olalım. Ve işte milimetre bazında bunu belirleyelim ki artık yapabiliyoruz. Bir sene sonra baktığımızda o arkadaş bizden iki üç santimetre bir başka tarafa gitmiş olacak. Bu yavaş olayların dışında iki tane önemli olay var ki bu iki olay da e, bize doğanın aslında e, çok yavaş olmadığı ama çok e, farklı davrandığı iki olay. Bunlardan bir tanesi deprem, bir tanesi volkan. Depremler ani olan olaylar ama deprem olmadan önce uzunca bir süre hazırlık dönemi var. Volkanlar da öyle. Uzunca bir hazırlık ve arkasından deprem. Türkiye'miz aşağı yukarı on on beş milyon yıldan bu yana şiddetli depremlerle sarsılıyor. Bunun nedeni Arap Yarımadası'nın senede bir buçuk iki santimetre civarında üzerimize doğru ilerlemesi. Eğer böyle bir ilerleme olmasaydı Türkiye belki bir deprem ülkesi olmayacaktı. Arap Yarımadası'nın her yıl Türkiye'yi bir buçuk santimetre kuzeye doğru iteklemesi ve bu işin milyonlarca yıldır sürüyor olması Türkiye'nin iki büyük fay boyunca batıya doğru hareketine neden oldu. Bunlardan bir tanesi Kuzey Anadolu fayı, az önce bahsedilen rahmetli hocamızın keşfettiği bin altı yüz kilometre uzunluğunda bir fay. Diğeri ise maalesef altı Şubat'ta üzerinde büyük bir felaketi yaşadığımız Doğu Anadolu fayı.
Bu iki fayın dışında Türkiye'de dört yüz seksen beş tane bilinen, belki, e, belki de o kadar daha da bilinmeyen diri fay var. Diri fay tanımıyla biz aslında e, deprem üretmiş, geçmişte üretmiş, gelecekte de üretme potansiyeli olan faylardan bahsediyoruz. Dolayısıyla dört yüz seksen beş tane büyük deprem üretme potansiyeline sahip bir ülkede yaşadığımız zaman üç büyüklüğünde, beş büyüklüğünde, yedi büyüklüğünde bir depremin yer bilimleri açısından olduğu zaman şaşırtacak bir durumu yok. Bunlar hepsi bilinen, beklenen depremlerdir. bin dokuz yüz doksan dokuz depremleri Türkiye'de milat oldu denilen depremlerdir. Maalesef milat falan olmadı. Kısa sürede unuttuk. bin dokuz yüz doksan dokuz depremlerin olacağı bin dokuz yüz seksenli yıllardan bu yana belliydi. bin dokuz yüz otuz dokuzda Erzincan'da büyük bir deprem olmuştu. Arkasından yedi tane büyük deprem oldu ve bunlar batıya doğru göçtüler. Batıya göçtü, doksan dokuz depremi olduğu zaman biz İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bir grup arkadaş, rektörümüzle birlikte o dönemin Başbakanı Sayın Bülent Ecevit'e gittik. Dedik ki iki tane daha deprem bekleniyor. Bunlardan bir tanesi doğuda, diğeri batıda olacak. Ve üç ay sonra on iki Kasım depremi gerçekleşti. Ve hala biz İstanbul'da bir büyük deprem bekliyoruz. Dolayısıyla depremleri bilmiyoruz değil. Yine altı Şubat depremleriyle ilgili birkaç şey söylemek isterim. altı Şubat depremleri de bilinen, beklenen depremlerdi. iki bin on ikide ben yani reklam yapıyor gibi olmasın, kendi bildiğimi anlatmak istiyorum. on iki, pardon iki bin on ikide Gaziantep'te deprem konulu bir konferans vardı. Bütün idarecilerin de orada olduğu bir toplantıda yedi nokta yedilik deprem beklendiğini söyledim. Bu benim bulgum da değildi aslında. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yapılmış yayınlardan derlediğim bir bilgiydi. Ve nitekim aradan on bir sene geçti. Büyük bir deprem yaşadık. yedi nokta yedilik bir deprem yaşadık. Belki daha üstünde. Arkasından ikinci bir deprem yaşadık. Bütün bunlara karşılık acaba depreme hazırlıkta ne yaptık? Biraz da onu irdelemek istiyorum. Depreme hazırlık anlamında maalesef sınıfta kalmış bir ülkeyiz. Bir şey yapmadık aslında. Yapılan şeyler var ama yapılan şeyler yapılması gerekenlerin yanında son derece kısıtlı kalan çalışmalar. En fazla yaptığımız şey, Tarık Hocam da bahsetti, bilim kurulu oluşturmak, raporlar hazırlamak, sonra bu raporları toplayıp rafa kaldırmak.
Bakın kısaca özetlemek isterim. Sunumumda vardı, sunum açılmadı. Şimdi e, doksan dokuz depremlerinden sonra <clears throat> Çevre Şehir, o zamanki Bayındırlık Bakanlığı bilim kurulları topladı. Ve bilim kurulları toplandı, raporlar yazdılar. iki bin dört yılında deprem şurası yapıldı. Yanılmıyorsam onun üzerinde cilt rapor yayınlandı. Bunların hepsinde yol haritası çizildi. Bundan sonrası depreme acaba nasıl hazırlanacağız diye. Arkasından Bilim Konseyi kuruldu. TÜBİTAK Bilim Konseyi Deprem Bilim Kurulu'nu oluşturdu. iki bin yedide lağvedildi. Bu kurul ne yapılması yönünde raporlar oluşturdu. Bunları ilgili kurumlara teslim etti. Arkasından başka çalışmalar yapıldı. Örneğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi Japonlarla ortak bir çalışma yaptırdı. Arkasından üniversitelerle deprem master planları yaptırdı. Sonra bunların yenilemesi, kayıp tahminleri yapıldı. Şimdi yeniden bilim kurulu toplandık. Yeniden ne yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. altı Şubat depremlerinden sonra Cumhurbaşkanlığı Bilim Kurulu kurdu. Ben de o kurulun içerisindeyim. O kurul daha sonra Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda değişik komisyonlara evrildi. Şimdi yeniden bir kurullar rapor hazırlayacaklar. Yol haritası çizecekler. Yani ben de diyorum ki buraya kadar baktığımızda yirmi dört senedir yol haritası çiziyoruz. Artık biraz da adım atalım. Yeteri kadar yol haritası çizdik. Dolayısıyla benim e, özetle söylemek istediğim şey şu. Aslında biz siyaset isterse her şeyi yapar diye düşünüyorum ben. Siyasi irade eğer bir işi yapmaya karar vermişse o kararı yerine getirir. Ve bu en üstten başlayacak, en alta kadar gidebilir. Burada toplumun da çok talepkar olmadığı kanaatini de belirtmek isterim. Toplumun da aslında bu bozuk düzenden bir takım çıkarı var. Yani eğer depreme dayanıklı bir yapı yapacaksanız o zaman biraz daha fazla para harcamak zorundasınız. Biraz daha dikkatli olmak zorundasınız. Bazı kurallara uymak zorundasınız. Ama eğer kurallar laçkalaşmışsa, uyma ihtiyacı duymuyorsanız o zaman sizin e, geçici yararınıza bir sürü şeyleri yapabilirsiniz. Dolayısıyla burada önemli bir eksiklik de eğitim eksikliğidir. Biz öğrenciliğimizde jeoloji dersleri okuduk. Dünyanın ne olduğunu öğrenerek liseden mezun olduk. Bugün coğrafya dersinin içerisinde bir iki konuyla geçiştirilmektedir bunlar. Coğrafya dersi seçimli olmuştur on bir ve on ikinci sınıflara.
Bize öğrenci geldiği zaman kuzeye doğru yürü dediğimizde kuzeyin neresi olduğunu nasıl ölçeceğini dahi bilmeyen bir öğrenci grubuyla karşı karşıyayız. Maalesef sadece bu öğrenci e, cehaletiyle sınırlı kalmadı. Bu giderek büyüdü. Üniversitelere de sıçradı. Üniversitelerde artık biz kaliteyi gözetmek yerine kantiteyi, sayıyı gözetmeye başladık. Apartmanlarda üniversiteler açıldı. Mühendisler mezun ediyoruz. O mühendislerin yaptıkları binalarda altı Şubat'ta olduğu gibi yerle bir oluyor. O nedenle benim e, burada iki tane konuyu önermek istiyorum. Bir tanesi yol haritalarımız var. Biraz adım atalım diyeceğim. İkincisi de eğitime önem verelim. Çocuklarımızı, kendimizi eğitelim ki Türkiye bu tür afetlerden kurtulabilir bir ülke haline gelsin. Dolayısıyla yolumuzun çok uzun olduğunu söylemek istiyorum. Yeter ki kararlı olalım. Bu yol aşılmaz bir yol değildir. Ama bugüne kadarki gibi gidersek bundan sonra da aynı felaketleri yaşayacağımızı çok net bir biçimde söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum ben dinlediğiniz için.